Ramazan-ı Şerif'te karaciğer temizliği yapılır mı? Bu soru geldi. Yapmayın. Aynı şekilde. Açlık da yapmayın, karaciğer temizliği de yapmayın. Çünkü karaciğer temizliğinde siz saat beşte magnezyum sülfat içmeniz gerekiyor. Ama hala oruçlu olma, olma ihtimaliniz çok yüksek. Ee, Bursa'da yedi buçuk civarında şu an akşam namazı oluyor. Ee, iftara daha iki buçuk saat var. Ama sen magnezyum sülfat içmek zorundasın. Magnezyum sülfat içtikten sonra e, olduğun yerde yatman gerekiyor. Yani türlü türlü şeyler var. Ondan sonra sabah olduğunda tekrardan lavman yapman gerekiyor. Bu sefer lavman orucu bozar mı? E, imsak vaktine denk gelmediği için imsaktan sonra lavman yapman gerekiyor saat yedi civarında. Türlü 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 şeyler aklına gelecektir. Ve kendini boş boşuna yoracaksın. Ramazan-ı Şerif'in bu gerçekten e, açlık konusunda olduğu gibi onun fevzini yaşamaya gayret edelim inşallah. E, açlıkları ve karaciğer temizliğini Ramazan-ı Şerif'ten sonraya bırakalım. Hiç sokmayalım için içine. Tamam mı?